Değil mi? Ha. Yani şu şekilde. Bakın böyle işte. <laughs> Ay. Bu da benim dans direğim. Bugün çok yorgunum arkadaşlar. Vallahi öyle bir yorgunum ki hiç halim yok. O kıyafet ne olmuyor yani ama ne yapalım, biz de olabildiğince göstermeye çalışıyoruz. Burası da yatak odam arkadaşlar. Ay başım döndü. Ha, gördünüz mü? Gözüm kararıyor. Her an düşebilir. Burası yatak odam. Bakın. Çok kötü ağrıyor başım. Burası şöyle makyajlarım falan var. Burada. Ama düzenlenecek buralar.